Hoş geldiniz Han Bey.
Ah!
Konuşacaksın Ender, he? Konuşacaksın. O mallara ne oldu? Nasıl hiç ettin? Tek tek anlatacaksın. Tamam? Hadi, hadi.
Han Bey, Han Bey vallahi bilmiyorum.
Anlat.
Gümrük bayramdan dolayı zaten ana baba günüydü.
Hı.
Baktım tırlar sıraya girmiş bekliyor. Ben de sabah geçerim dedim. Yol kenarındaki garaja geçtim. Yattım. Sabah da kalktım. Yoluma baktım. Dorseleri orada değiştirmişler. Ya da boşaltmışlar belki de.
Peki, peki. Uyuyan güzel. Lan oğlum, sen kaç yıllık tır şoförüsün?
12 yıldır Han Bey. Babanızın sayesinde.
Duydunuz değil mi 12? Geldik şimdi 1 milyonluk soruya. Lan 12 yıllık tır şoförü! Dorselerinin dolu mu <laughs> yoksa boş mu olduğunu bilmez mi? Bilmez mi? Konuşsana lan!
Han Bey!
Han.
Efendim Mutlu.
Baban çağırıyor.
Hemen mi?
Gelsin dedi, babanı biliyorsun. Gidelim, bekletmeyelim.
Konuşturun bunu. Konuşmazsa da sıkın kafasına.
Emredersiniz Han Bey.
Han Bey! Han Bey!
Evet, ne diyorsunuz?
Açıkçası otelinizde beni müdür olarak düşünmeniz beni çok mutlu etti. Ama bilmiyorum. Tüm hayatımı bırakıp Bodrum'a taşınmak çok da hayalini kurduğum bir şey değildi.
Bakın Aslı Hanım, bu otel benim için çok önemli. Ayrıca bu teklif de öyle çok cömert bir teklif değil. Bakıyorum üniversitenin çok iyi bir bölümünden iyi bir dereceyle mezun olmuşsunuz. Bize referans olarak gösterdiğiniz hocaların hepsiyle konuştum. Hepsi teker teker mükemmel şeyler söylediler. Varnalıların otelinde yaptığınız çalışmaları da sorduk soruşturduk tabii. Daha ne olsun? Bunların hepsi bizim için yeterli. Ha, bu Bodrum meselesine gelince.
Sizce de hayallerimize ulaşmak için en azından bu kadarcık değişikliğe açık olmamız gerekmez mi? Bakın isterseniz şöyle yapalım. Siz öyle hemen karar vermeyin. Bir düşünün. Üzerinize de baskı hissetmeyin. Çünkü ben size burada sadece bir iş teklif etmiyorum. Aynı zamanda bir yol arkadaşlığı da teklif ediyorum.
Kusura bakmayın Samet Bey. Ben teklifinizi kabul edemeyeceğim. Benim burada mutlu bir ailem var. Onları bırakıp gitmek pek bana göre bir şey değil.
Anladığım kadarıyla ısrar etmemin de bir faydası olmayacak. Ne yapalım? Kısmet değilmiş. Yollarımız kesişmese de iş hayatınızda size başarılar.
Teşekkür ederim.
Gel. Ne oldu?
Konuşacak baba.
Zararımız ne kadar?
Yani takriben 3-4 milyon dolar olur baba. Ama sen hiç merak etme, ben o malları her türlü bulacağım.
Mesele mal değil. Bu iş senin sorumluluğundaydı. Bu yıl ikinci oldu bu. Seneye belki 5 olacak. Sonra günün birinde tırlardan birini bulamayacaksın. İşte o zaman akbabalar gibi üşüşecekler tırlara.
Ne yapmamızı istersin baba?
Boş versen malları. Mazot mu bulamıyoruz, silah mı alamıyoruz? Boş ver malları. Sen ibreti alem için uzanan elleri kes, gerisini ben hallederim.
Emredersin.
Orhan Bey, bunu görmeniz lazım.
Nedir o? Bu kızın, bu adamın yanında ne işi var?
Bilmiyorum Orhan Bey, ben Samet'i takip ettiriyordum Han istedi diye.
Ben de bakabilir miyim şuna?
Aslı'nın Samet Aldemir'le ne işi var?
Kız nereden bilsin kimin kim olduğunu? Otelle ilgili konuşuyorlardır.
Bilsin baba. Yani gerekirse ben anlatırım. Aslı'nın Samet Aldemir'le görünmesi pek iyi bir şey değil.
Niye? Ha, niye? Karın mı, kız kardeşin mi? Niye?
Ya tabii değil baba da sonuçta ailemizden sayılmaz mı? Yani biz aynı evde aynı yerde büyüdük baba. Yani Aslı'yı bilen bizi bilir. Ya da Aslı bilecek.
Ben hallederim.
Baba bak ben konuşsam yani daha etkili olmaz mı?
Mutlu sen bizi yalnız bırak.
Nasıl isterseniz.
Geç otur şuraya.
Baba bak bu Samet Aldemir her yerde karşımıza çıkıyor ya. Bu geçen kaybolan tırlarda da birkaç yerde bunun ismi geçti.
Oğlum, bu alemde herkesin ismi her yerde geçer. Kanıtın varsa karşısına koyarsın, yoksa susarsın. Ben Yahya'yı çok iyi tanırım. Oğlu da ondan habersiz adım atmaz.
5-5.
Zar tutuyorsun.
Tutmadan da olmuyor.
Lan adamın canını sıkma. Donuma kadar aldın. Bir hafta ne yiyeceğim ben?
Cığıma dirhemci, senin zulan vardır.
Şu barbut olayına bir el mi atsak Yahya baba?
Hayırdır evlat, milletin eğlencesinde gözün mü var?
Yok baba, eğlensinler, eğlensinler de elinde avuçtakilerini kaybediyorlar. Sonra da aç kalıyorlar.
Aç kalırlarsa biz bakarız.
Her birine nasıl bakacağız? Koca hapishane. Nasıl yeteceğiz?
Kazanandan alacağız. Bırak evlat, bırak millet eğlensin. Burada başka türlü vakit mi geçer?
Sen bilirsin.
Aslı'nın adını ne zaman duysan sesinin tonu değişiyor. Nedir bu ısrar?
Yok baba, yani ben daha doğru olur diye dedim.
Sen benim oğlumsun. Senin soyadın Varnalı. Yarın bir gün bütün her şey senin olacak. Bu aileyi, işlerimizi sen yöneteceksin.
Allah ömür versin baba. Yani benim senin yerinde gözüm yok.
Olacak. Olacak ki öyle yaşayacaksın, öyle yetişeceksin. Yanlış yapsan da pişmanlık duymayacaksın. Çünkü bileceksin ki kudret senin elinde.
Baba, ben bir yanlış mı yaptım? Bu konuşmayı yani bu şekilde yapıyorsak bir sıkıntı var sanki.
Yanlış yapmadın. Ama büyüdün. Koca adam oldun. Artık ailene, işlere sahip çıkacak yaşa geldin. Artık vaktidir.
Neyin vakti baba?
Evlenip yuva kurmanın. <laughs> Madem yurt dışında yaşamak istemedin, madem benim yanıma gelmek istedin, madem benim yaptığım işi yapmak istedin, o zaman artık aylak aylak gezmek olmaz. Ciddiye alınmak istiyorsan ciddi bir hayatın olacak.
Yok baba. Ben iyiyim.
Ben sana hal hatır sormadım. Evlenip yuva kuracaksın.
Tamam baba.
Peki var mı bir aday?
Yani sevgilin falan var mı diye soruyorsan öyle ciddi bir şey yok.
Güzel. Çünkü benim var.
Kim?
Aslı.